Bugün Minecraft'ta duvar kırma yarışması yapıyoruz. Duvarları kırdıkça para kazanıyoruz ve bu paralar ile özel güçleri olan eldivenler satın alıyoruz. Bakalım bu eldivenlerin ne gibi özellikleri olacak? Elde ettiğimiz eldivenler ile fakirle boks ringinde savaşacağız. Bakalım kazanan kim olacak?
Birader izle şimdi, bloğu elimle parçalayacağım abicim. Hadi bakalım, hop hadi hadi, para kazanmam lazım abi. Oğlum bu elleri zor parçalanıyor ya.
Evet kardeşim, toprağın canı az kaldı. Hadi sen yaparsın, sen yaparsın. Hadi bakalım oğlum. Aa, fakir parayı kazandı.
Vallahi kazandım.
Of arkadaşlar, benim de hemen yapmam lazım. Evet arkadaşlar, benim de bunu parçalamam lazım. Hadi ulan ya, çıplak eldivenle çok zor oluyor çıplak elle arkadaşlar. Hadi az kaldı, az kaldı. Hadi bakalım, canı bitiyor. Oğlum var ya, ne kadar para kazanacağımı çok merak ediyorum. Hadi ulan kırıl artık be, kırıl. Hadi hopam. Oley be oley. yüz coin kazandım. Bununla hemen gidip arkadaşlar kendime bir tane şuradan gördüğünüz gibi tahta eldiven alabilirim. Ay yok pardon, toprak eldiven. Ulan bu ne ya, toprak eldiven ne? Allah'ım yarabbim, neyse. Oba, şu eldivenlerime bak. Fakir nasıl toprak ama var ya, bunlar iş görür.
Ya birader iyiymiş valla. Ben de kendimi alacağım şimdi abicim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Aa, fakir de aldı kendini. Şuna bak hele. Şimdi gidelim birazcık daha toprak parçalayalım. Hadi bakalım, bu daha iyi vuruyordur. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop bam. Oo, ne oldu lan? Hop bir tane daha. Oo, hemen kırabiliyorum. Evet, paramız da geldi gördüğünüz gibi. Bu blokların dışında daha farklı bloklar da çıkacak. Onları da kırmaya çalışacağız.
Hadi bakalım, benim de yenilenmiş bunu şöyle hop bam bam bam. Ulan çok iyiyim be, çok iyiyim, çok iyiyim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppa. Ulan var ya, ne güzel kırdım, paramparça ettim. Evet arkadaşlar, yüz coin'im daha geldi. Gördüğünüz gibi kuma geldik. Ulan bu kumun canı kaç acaba ya? Nasıl kırabilirim bunu? Merak etmeyin, ben çok güçlüyüm. Hoppa. Oo arkadaşlar, gene var ya kırdım. Hadi bakalım. Şimdi var ya mahvedeceğim bunu. Hoppa. Arkadaşlar kumun canı gördüğünüz gibi yukarıda. Hop evet. Hadi. Hadi bam. Oley be, geldi. Hadi bakalım, bunu da kıralım. Hop bam. Ulan bam ve bam. Oley be, bunu da kırmayı başardım. Evet, bunu da kazandık. Bir tane daha kırıyorum. Bir tane daha. Hadi bakalım, bam ve bam. Oley be, bir tane daha kazandım. Şimdi level atladığımız için bloklar yenilenecek arkadaşlar. Hemen gidelim, bir tane daha kendimize yeni bir alet alalım arkadaşlar. Burada ne var? Tahta eldiven var. Ben bunu alıyorum. Hop. Tamamdır. Tahta eldivenlerimiz gördüğünüz gibi burada. Ulan bu tahta eldivenlerle var ya, blokları paramparça edeceğim.
Ulan var ya bu birader toprak, ben toprakta kaldım, bu gitti kardeşim kendine güzel güzel tahta aldı var ya, sinirleniyorum. Onunla boks ringine çıkmak için sabırsızım, geberteceğim onu, geberteceğim. Aa, bununla da kırılmıyor.
Hadi bakalım. Şimdi bunun da içinden geçeceğim bu toprağın. Haydi bakalım arkadaşlar. Bam! Oğlum tek atmaya başladım lan. Çok iyi. Hop bir tane daha. Oğlum çok iyi lan. Hadi bakalım, şimdi de bunu kıracağım. Hazır mısınız? Bakalım arkadaşlar. Ee, bu Kumu nasıl halledeceğiz? Şöyle kuma bir tane bam. Oo, yarısı gitti, yarısı gitti. Bam, çok iyi be. Çok iyi. Hadi bakalım böyle bam, çok güzel. Şimdi bir tane daha vurdum muydu bunu mahvederim ben. Hop bam. Arkadaşlar bu da gitti. Mükemmel paralar kazanmaya devam ediyoruz. Hop bam. Hadi bakalım yünü de halletmem lazım. Hop. Ulan hadi be. Kırıl artık. Allah Allah. Bir kırılmadı. Hop bam. Oğlum çok iyi lan, çok iyi. Çok iyi. Bakalım yünden nasıl düşecek. Hop bam. Arkadaşlar yün gerçekten kırması zor. Yeni bir eldivene ihtiyacım olacak anladığım kadarıyla. Hadi bakalım. Bam. Çok iyi, çok iyi. Paramızı kazanmaya devam ediyoruz. Örümcek ağ. Oo, örümcek ağ bayağı zor kırılıyor lan. Hadi kırılsana be oğlum. Hadi. Aha benim para oraya düşmüş. Hop tamamdır. Oo paracıklar paracıklar. Gelsin gitsin paracıklar arkadaşlar. Tamamdır. Hop şunu da şunu da. Hadi oba. Hop bam. Bam bam. Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar bayağı bir para kazandım bu arada. Şimdi bunu da buzu da parçalarsak. Hadi. Ulan buz bayağı zor. Oğlum hadi lan. Hadi. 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 Oba. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı bir para kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bayağı bir para kazandık.
Ulan hadi hadi ulan ah, tamam dur, bu kırılır, kırıl artık lan, kırıl, hoppam hoppam, oh, Allah ne oldu lan bana?
Arkadaşlar şimdi bu paraya güzel bir tane eldiven var mı? Buna bakacağım. beş bin. Oo benim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bin, on iki bin neredeyse. Oo demir eldiveni alabiliyorum. Demir yumruk olacağım. Abicim çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar demir yumruklarım hazır. Fakir nasıl yumruklarım?
Oğlum bu eldivenleri nereden buldun sen ya? Hile mi yapıyorsun? Ama neyse ki benim de param var abi. Ben de kendim almasını bilirim. İzle şimdi bak ne alacağım. Ama taşa param yetiyor. Şunu şöyle alalım. Nasıl oldum? Boksta seni var ya harcarım bu yumruklarla abi. Ona göre.
Öyle mi? Boksta ben sana haddini bildireceğim. Sen hiç merak etme fakir. Şimdi işlerim var. Gidiyorum kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Birazcık da şu buzların hakkını verelim. Evet arkadaşlar. Hoppa. Oğlum buzun canını bayağı bir götürdüm. Normalde buza bu kadar vuramazdım ben. Oba. Hadi bakalım. Bam. Oo bu buzu kırdık mı? Hop kırdık. Vallahi kırdık arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan? Ne kadar para düştü? Aa, bayağı bir paramız oldu. Evet tahtayı da parçalıyorum. Hadi tahta var ya çok güçlü. Oğlum ne kadar güçlü lan. Yumrukta bile var ya, demir yumruğumla bile parçalayamıyorum. Hadi bakalım. Evet senin de süren doldu tahta. Güle güle. Kendine iyi bak. Oğlum bayağı bir para kazandık lan hızlıca ha. Şimdi bu tahtaların da hakkını vereceğim. Hadi bakalım. Bam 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 bam. Evet çok güzel. Paralar gelmeye devam devam devam. Arkadaşlar güzel para kazanıyoruz. Oo bunun da işini bitirdim. Ulan var ya bu tahtalar bile önümde duramaz artık benim. Hadi bakalım hadi hadi oba. Arkadaşlar bayağı iyi. Oo taş çıktı. Bu taştan ne kadar kazanacağım acaba? Hadi bakalım bam bam. Oğlum taş çok güçlü. Hadi lan kırıl artık. Kırıl. Kırılmıyor. Hadi.
Oba, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Baya bir para düştü lan taştan da. Tamamdır. Hadi bakalım şimdi bu taşı da kırmam lazım. Hadi hadi hadi. Oğlum kırıl kırıl artık, kırıl lan. Of, bunu da kırdık. Oha, bu ne oğlum? Bu nasıl bir kaya? Neyse ki baya bir para kazanmışım. Harbiden çok para kazandık. Oha tuğla. Arkadaşlar cana bakın. Canı resmen gitmiyor. Bana yeni bir eldiven gerekecek. Hadi kırıl artık, kırıl ulan. Hadi be.
Birader ne yapıyorsun? Nupluk yapmaya devam mı abi? <laughs> Var ya ben kendime demir aldım bile şimdiden abi.
Demir mi aldın? Ne ara demir aldın lan?
Eldivenlerim şekil önümden çekil ulan çekil. Adamı mahvederim oğlum, mahvederim.
Ben sana göstereceğim oğlum şekili. Bekle de sen. Hadi bakalım. O bam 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 bam. Oğlum hadi kırıl kırıl kırıl. Kırıl artık, kırıl lan kırıl. Kafayı yiyeceğim. Of, kırıldı sonunda. Abi yok ya. Yeni bir eldiven şart oldu bize. Ne kadar param var? on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli bin dolarım var. Şimdi gidelim de bir tane yeni bir eldiven alalım.
Ulan ne eldiven alıyorsun gene birader ya? Benim sinirimi bozma bak.
Yürü git lan. Sinirin bozulsa ne olur senin. <laughs> Haydi haydi bakalım. Kendime altın eldiven alacağım. Hop. Oba, şu eldivenlerin güzelliğine bakın. Ulan fakir bu eldiven... Aa, ne oluyor lan?
Birader o ne lan? O ne oğlum öyle? Ne yaptın sen?
Kardeşim bilmiyorum. Bir sana yumruk atmak istiyorum. Bu yumruğu yemeye hazır mısın fakir? Yalnız var ya seni yamultabilir.
Hadi lan oradan, beni ne yapılacak abicim?
Sen bilirsin. Bunu sen istedin. Al sana. Oğlum bu ne? <laughs>
Lan gel buraya. Senin ağzını burnunu kıracağım. Nasıl yaparsın bunu bana birader? Ulan nasıl bir yumruktu?
Anlaşılan doyamadın. Al bir de seni buraya uçurayım. <laughs> Arkadaşlar yumruklarım çok güçlü. Şimdi şuradakileri kıralım bakalım. Hop bakalım bunun nasıl canını alabilecek miyiz arkadaşlar? Yani bu elimizdeki eldiven güçlüymüş bayağı ve değişik bir particle çıkıyor. Oha lan. Eee hadi bakalım bam hop bam. Oo, tuğlanın canını bile nasıl götürüyor? Şuna bakın. Oğlum bayağı iyi vurdum lan. Aha parçalandı bile. Vallahi çok iyi. Şu elmasları da alalım. Elmasları diyorum. Paraları alalım. Şimdiden bile bayağı bir param var açıkçası. Hop bam bam ve bam bam. Oğlum bu var ya eldiven güçlü ama tuğlayı falan kırması gerçekten zor arkadaşlar. Oo demir geldi. Demirden var ya iyi para düşer. Hadi bakalım ama bir kırabilirsem. Hadi hadi lan. Hadi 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 ve bam. Bunu da parçaladım. İyi lan, paralar var ya düşüyor maşallah var ya, süper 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 süper.
Birader seni var ya mahvedeceğim oğlum. Kendime yeni eldiven aldım şimdi. Ulan var ya sen canına susamış olmalısın abi.
Göreceğiz sen de, bekle oğlum bekle. Vallahi şimdiden bayağı bir param birikti. Doğrusu arkadaşlar altına geldik. Altının canı da bayağı yüksekmiş lan ama bana işlemez. Benim eldivenim de altın kardeşim. Hadi bakalım bam. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Arkadaşlar güzel. Bayağı bir para kastık gene. Burası bu arada sıfırlanıyor arada yani. Böyle bir olay var. Birazcık daha altın kırarsam arkadaşlar yani kendime daha güzel bir eldiven satın alabilirim. Elmasını alacağım bunun, elmasını. Hadi bakalım. Hadi bam. Çok güzel. Bunun da işini bitirdik. Ulan bayağı iyi ya.
Birader oğlum sen nasıl bu kadar şey yaptın ben anlamıyorum abi ya. Lan senin eldivenin ne kadar güçlü.
Tabi oğlum, ne zannediyorsun sen beni? O bam bam ve bam bam. Evet, çok güzel. Bunun da işini bitirdim. Oğlum envanter dolacak, paralarla dolacak. Hemen gidelim kendimize yeni bir eldiven bakalım. Bayağı bir param var doğrusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada elmas eldiven yüz bin dolar. Benim ne kadarım var? Şimdi bakacağız arkadaşlar ne kadarım olduğunu. Şunları şöyle biraz toplayalım. on bin on bin banknotlar haline getirelim. Abi var ya, benim daha fazla param var ya. Arkadaşlar bayağı bir para kasmışız doğrusu. Yani hiç bu kadar beklemiyordum bu kadar kasabileceğimizi ya. Evet şu anda otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Oğlum neredeyse var ya yüz elli bin dolar kasmışım. Çok iyi.
Hey birader buraya bak bakalım, seni var ya mahvederim oğlum. Ne arıyorsun lan orada, ne arıyorsun, bak elimdekini görmüyor musun?
Onu mu aldın? Vay özenti vay. Ben şimdi elmas alacağım ama.
Ne? Elmas mı alacaksın? Onu nasıl yapacaksın lan? Onu nasıl yapacaksın? Fark etmez oğlum. Fark etmez. Bize fark etmez. Bize her yol Ankara.
Ulan var işini seni mahvederim oğlum. Gel ulan buraya, al bakalım. Oo, hop hadi bakalım. Oh, hadi bakalım. Hop bam. Ulan var ya seni bir tane vursam oo, al sana. Adamı böyle mahvederim oğlum. Mahvederim, mahvederim lan. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar. Aa dur, elmas almayı unuttuk ya. Şuradan şu elması bir alalım arkadaşlar. Hop bam. Allah dur alamadık lan. <laughs> Eldiveni de kırıyorduk az daha burayı. Hop. Oba çok güzel, çok güzel, çok güzel. Allah ne oluyor lan? Fakir eyvah.
Ne oluyor lan birader? Ne oluyor? O ne lan? O ne oğlum öyle? O ne? Elindeki eldiven ne işe yarıyor?
Kardeşim ne işe yaramıyor ki, şuna bak oğlum. Hem yumruk atıyorum hem de burada gördüğün gibi böyle şey çarptırıyorum kardeşim.
Oğlum ya, o beni çok korkuttu. Bana niye böyle şeyler gelmiyor? Ben de para kazanacağım, alacağım. Görürsün lan, seni mahvedeceğim. O boksingini gömeceğim lan, seni gömeceğim. Benim sinirimi bozdun.
Şimdi buradaki bloklar yenilenmiş, mahvedeceğim burayı. Hop tek attım arkadaşlar, tek attım. Direktman tek atıyorum. Oha yok artık. Hop şöyle bir daha. Ulan bu ne oğlum? Arkadaşlar şöyle vurmam bile gerek yok. Bak şuradan şöyle tak arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı iyi. Hop bam bunu da kırdık. Oğlum hepsine tek atar olduk lan. Hop o tahtanın canı biraz yoğunmuş ama olsun. Gene de onu da tek attık sayılır. Bakalım taşa üç vurmaya gidiyor arkadaşlar. Elmas ne kadar güçlüymüş ya.
Birader ben sana elması göstereceğim. Bekle oğlum sen bekle. Seni var ya ağzını burnunu kıracağım birader, ağzını burnunu.
Ya sen öyle zannet. Sen öyle zannet oğlum. Hadi bakalım altına. Oo altın güçlü çıktı. Güçlü çıktı, direndi. Direnenin sonu hiç iyi olmaz. Oğlum envanter para doldu lan gene. Tamamdır. Şöyle bam güm bam güm girişiyorum abicim. Oo elmasa geldik. Arkadaşlar elmas zorlu olacak biraz. Ama elimdekiler de elmas. Yani dünyanın en sert cismi mi oluyordu? Hadi bakalım. Oo vuramadık mı? Aha.
Aha arkadaşlar hadi hadi. Hop bam. Gene var ya indirdim. Gene indirdi. Şimdi şunu da bir indirelim. Hadi bakalım elması da şöyle tam bam güm bam. Oğlum çok iyi lan. Bu eldivene bayıldım abi ya. Gidelim bakalım kaç paramız olmuş. Oha. Şimdi bunları bir birleştirelim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir paramız olmuş. Vallahi bayağı bir paramız olmuş yani. Yani yüz, iki yüz, iki yüz elli bin dolar param olmuş abi.
Ne? iki yüz elli bin dolar mı? Ben de burada para kasıyorum. Şu yünü de bir parçalayıp elmasa geçeceğim. Biraz daha para biriktireyim. Oba bu da tamam. Hop tamamdır. Bu da tamam. Ha, evet mahvedeceğim ulan seni birader, mahvedeceğim.
Sen daha çok mahvedersin fakir. Oğlum ben var ya durdurak bilmiyorum. Zümrüt'e geldim bile. Netherite var burada. Obsidyen var. Şuna bakın. Ulan ne güzel duruyor bu ya. Bunu alacağım, Bedrock. Abi bu var ya kayayı bile parçalar ya. Merak ediyorum bu arada Bedrock falan nasıl geleceğiz. Harbiden hepsini merak ediyorum ama hepsini alacağız. Hadi bakalım hop. Hayda şu eldivenlerimin güzelliğine bakın ya. Ulan fakir ne yaptın?
Ben de kendime elmas almaya geldim. Oğlum zümrütleri ara geçtin ya. Ulan var ya harbi benim sinirlerimi bozuyorsun birader. Neyse ama sıkıntı yok, ben de alacağım. Ve seni o boks rengine gömeceğim.
Hadi bakalım. Görüşeceğiz sen de kardeşim. Hadi hayırlı olsun fakir. Arkadaşlar ben şunu bir merak ediyorum. Hadi bakalım. Hop Allah. Bu ne lan? Oo, oğlum bu nasıl eldiven?
Birader gel bakalım buraya. Allah bu ne lan öyle?
Kardeşim ben de bilmiyorum. Hadi bakalım oğlum seni var ya bunu da mahvederim oğlum. Hop kafana düşürsem bir tane. Hadi bakalım. Hop şöyle arkadaşlar buz tutuyor ha. Çok garip bir eldivenmiş bu ya. Neyse ben şuradan şu elması bir mahvedeyim abi. Şimdi bu elması bakalım nasıl vuracak. Vallahi çok merak ediyorum. Hop hop. Oo. Ulan neredeyse var ya elmasın yarısını. Oha yok artık, yok etti elması var ya. Oğlum bayağı bir para kazanmaya başladık biz ha. Hadi bakalım hadi bakalım. Allah lan kendime geldi. Aa, buz tuttum lan. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi bakalım bam bam bam. Oo, bunu da mahvettim. Bunu da mahvettim. Sıra sende, sıra sende. Bam. Oğlum zümrüte gelmişim lan. Arkadaşlar fena para kazanıyorum. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Evet zümrütü de mahvettim arkadaşlar. Yani bana mısın demiyorum abi. Kusura bakmayın ama eldivenlerim çok güçlü be.
Ulan birader ben sana o gücü göstereceğim, bekle.
Sen merak etme fakir. Sana da hakkını vereceğim ringde kardeşim. Zümrüt de bayağı güçlüymüş ama bana mısın demiyor gene eldivenlerim. Oha obsidyene geldik be. Vallahi arkadaşlar obsidyen obsidyen dinlemem. Hop hadi hadi. Hop hadi. Oo, obsidyen de var ya biraz uğraştırdı ama kırdım sonunda. Hadi bakalım seni de kıracağım oğlum. Seni de kıracağım. Oba tamamdır, birazcık daha paralar. Oo her yer para düşmüş. Oğlum bayağı bir param oldu gene ya. Hadi bakalım şimdi bu obsidyeni hop güm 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 ve güm güm. Oba çok güzel çok güzel. Oo bütün blokları kırdım. Blokların yenilenmesini bekleyene kadar gideyim marketten ne alabilirim ona bakayım. Ee, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, beş yüz, dört yüz elli var ya, beş yüz gene yok. Arkadaşlar beş yüze ne vardı ya? beş yüze obsidyen, ooo netherite mi vardı? Yok, üç yüz elliye netherite varmış. Netherite alabiliriz. Obsidyen beş yüzmüş. Ya direkt biraz daha biriktirip obsidyen almak daha mantıklı aslında. Yani obsidyen alacaktım da netherite de alayım gitsin abi ya. Fakir ne arıyorsun?
Ulan var ya seni dövmeye geldim oğlum.
Oğlum bak benden uzak dur fakir. Uçururum seni. Al bakalım sana. Of. <laughs> Tek yumrukluk canı var.
Ulan nasıl bir eldiven o birader? Sen manyak mısın?
E ama dedim seni uçururum dedim.
Oğlum gel lan bir daha. Bir daha sinirlendim. Seni bu sefer yiyeceğim. Mahvedeceğim. Eldivenimi aldım geliyorum.
Gel ulan gel. Hadi bakalım. Hoppa. Arkadaşlar geri öldü. <laughs> Ya fakir ben de baş edemezsin oğlum. Git şurada spor falan yap. Kendini geliştir.
Ya oğlum ya nasıl bir eldiven var sende? Mahvedeceğim lan seni. Bekle lan sen. Daha güzel eldiven alacağım kendime, görürsün.
Görürüz kardeşim, görürüz. Şuna bak oğlum, ben bunda bile vurabiliyorum. Ya neyse ben kendime gideyim de arkadaşlar netherite eldivenini alayım gitsin. Ova, eldivenimi aldım. Fakir çok güzel eldivenim var.
Ben de kendime zümrüt almaya geldim oğlum. O ne lan? Onu nasıl aldın ha? Şöyle eldivenlerimizi taktık mıydı tamamdır.
Oğlum var ya, bunun özel gücünü merak ediyorum. Gel bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop hadi. Oo bu ne? Oğlum çok iyi. Hop arkadaşlar çok iyi. Bam. Oğlum bayağı iyi lan.
O neymiş oğlum öyle? Öyle güzel güç mü olur abi? Bu nedir lan?
Arkadaşlar bayağı güzel bir özel güç. Şuna bakın. Paf var ya mükemmel ya. Çok sevdim bunu. Örneğin burada deneyeceğim. Hop bir tane şöyle bam. Oğlum çok iyiymiş lan. Ama var ya bu fazla vuramadı. Oha demiri mahvetti resmen. Allah yaktı lan, param yanıyor. Of tamam parayı aldım. Hop tamamdır arkadaşlar. Hop şöyle güm bunu da indirdim. Şunu da şöyle bam. Abi bayağı iyi bayağı iyi bayağı iyi. Hadi bakalım şöyle. Oo oğlum var ya hiç dinlemiyor. Bana mısın demiyor. Şunları da şöyle patlatayım arkadaşlar. Fakir nerede acaba?
Para kazıyorum birader. Sen bekle abi bekle. Ulan var ya seni mahvedeceğim.
He mahvedersin mahvedersin. Hop şöyle oba tamamdır. Oğlum var ya bu nedir lan? Bu nedir böyle? Oha arkadaşlar çok güçlü, inanılmaz güçlü. Gördüğünüz gibi yani ateş topu falan çıkarıyor. Şunları da indirelim şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Zümrüt'e hadi bakalım geldik. Zümrüt'ü bile tak diye indirdi. Şuna bakın ya. Var ya ben böyle bir para görmedim. Bayağı da bir para kastık doğrusu. Hadi bakalım şunu da indirdik. Çok güzel. Şimdi bir de obsidyen. Oo obsidyeni bile üç vuruşta indirebiliyorum abi. Süper. Şimdi var ya bundan sonra felaket yani arkadaşlar. Geçmiş olsun yani. Hadi bakalım. Evet çok güzel. Oha oğlum etrafta abicim paraların bazıları da yandı. Oğlum çok para kazandım lan. Tamamdır. Hadi bakalım. Ee bunu indiremiyor muyuz? Hadi bakalım şöyle güm.
Eee hadi artık. Wow! Arkadaşlar bedrock kırmak sandığımızdan daha kolay değilmiş yani, daha zormuş. Şimdi bizim bayağı bir paramız oldu. Şimdi bunları deneyeceğiz bakalım, şöyle ne kadar paramız olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Oo, bu ne abicim ya? Bayağı bir param var arkadaşlar doğrusu. Oğlum ne yaptık biz? Ne kadar kastık böyle? Yani deadpies ailesi şu an istediğimiz her şeyi alabiliriz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abicim bir milyon doları bedrock bile alabiliyorum ya. Aha fakir hoş geldin. Şimdi kardeşim al bakalım sana. Hadi bakalım şöyle. Hoppa. Of arkadaşlar tutturamıyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun sen deli? Allah yapma birader yapma. Allah yandım anam yandım.
Ya kardeşim yalarsın böyle. Hop şöyle bam. Oğlum var ya çok güzel yapıyorum. Hadi bakalım o yaktım.
Seni var ya çok kötü yapacağım. Mahvedeceğim lan seni, mahvedeceğim.
Daha bu saatten sonra zor. Hadi bakalım. Hop bam. Arkadaşlar çok güzel yaktım, öldürdüm. <laughs> Bu kadar güzel bir eldiven olamaz ya. Çok güzel bir eldivenmiş. Şimdi Bedrock'ta ne çıkacak ben bunu merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir satın alalım. Hop. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi bunu denemek için çok sabırsızım arkadaşlar. Hop bam. E oha. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Wither kafası çıktı burada. Eyvah bir şey mi olmayacak değil mi?
Lan ne yapıyorsun gel orada, ne atlar yiyorsun birader sen?
Bilmiyorum oğlum, Wither kafası çıktı. Allah Allah, bunlardan duman falan çıkıyor ama patlamaz herhalde. Evet çıkıyor. Arkadaşlar çok değişik güçleri var. Oo lan meteorlar yağdırabiliyorum fakir.
Ne diyorsun oğlum sen ya, neler buldun gene?
Kardeşim neler bulmadım ki gene ben. Oğlum çok fena şeyler buldum. Şimdi arkadaşlar bakın meteorları şöyle tut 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 yağdırabiliyorum peşimden gelenlere yani. Oğlum çok iyi lan bu, bayıldım. Vallahi bayağı iyiymiş arkadaşlar bu, bakın şöyle. Oo çok güzel. Oğlum bu ne? Allah kendimi öldürmeyeyim de. Oğlum bu bayağı iyiymiş lan, bayağı. Allah kendimi öldürdüm. Arkadaşlar fakir dengim olmadığı için gördüğünüz gibi karşıma Iron Golemleri koydum. Köylüler kim kazanır?
Ana şu ergeleye bak hele, gülmekten öleceğim oğlum. <laughs> Sen nasıl alacaksın oğlum Iron Golem'i la?
Ana var ya sen geçmiş olsun şimdi abi. Sana geçmiş olsun, Iron Golem'le şimdi mahvedecek.
Buna Iron Golem'le kapışmak neymiş, göstersin bakalım gücünü.
Hadi bakalım o zaman gelsinler. Hadi bakalım şimdi siz de gelin. Mahvedeceğim lan sizi. Al bakalım hoppam. Arkadaşlar patlama gücümü kullanaraktan şöyle onların canını okuyorum. Ah beni asla yenemeyeceksiniz. Hadi bakalım hoppam. Ateş topunu doğuruyorum ve gönderiyorum yanınıza. Hadi bakalım şöyle bam. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi, bir dakika. Şöyle şunu şuraya şunu şuraya. Oğlum gelin lan. Gelin lan buraya. Hop tamamdır arkadaşlar. Sen de gel. Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım. Oğlum ölmüyorlar lan bunlar. Hop güm. Allah Allah Allah. Tamam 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 tamam. Oo öleceğim. Öleceğim. Öleceğim abi. Öleceğim. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen de. Sen de gel al bakalım. Hop bam. Arkadaşlar bam. Bana mısın demiyorum. Bana mısın demiyorum. Hadi bakalım. Şöyle ulan var ya geberteceğim. Abi birini indirdim. Diğeri de indi.
Oğlum şunlara bakın, çok güzel. Etrafta var ya bombalar patlatıyorum. Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna gelelim. deadpies servisler videoyu beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.